Metin Bey buyurun.
Ederim başkanım. Son e, yıllardır e, tarım ve hayvancılık potansiyeli çok fazla olan Kırşehir'in İPARD e, kırsal destekleme programına alınması için mücadele verdik. Genel seçimler öncesi ise iktidar tarafından Kırşehir'in dahil edileceği açıklandı. Ancak aradan geçen süre zarfında henüz yeterince yol alınamamış ve şehrimiz üreticisinin ihtiyaç duyduğu kırsal desteklemeler hala başlamamıştır. Hatta T K D K'nın sitesinde bile Kırşehir desteklenen iller arasında yer almamaktadır. Halbuki T R yetmiş bir illeri içinde Kırşehir hayvancılık alanında uzak farkla ilk sırada yer almaktadır. Kırşehir'in A B standartlarında üretim altyapısı ve işletme kültürü var. Dolayısıyla bu destek programına uyum zor olmayacaktır. Buradan bakanlık ve T K D K yetkililerine sesleniyorum. Bir an önce bürokratik süreçleri tamamlayın ve yıllardır Kırşehir'in maruz kaldığı negatif ayrımcılığa son verin. Zira şehrimiz üreticinin hakkını gasp ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum.